Merhaba çocuklar. Bugün sizinle sanat kitabımızdan devam etmek istiyorum. Bugünkü etkinliğimizi sanat kitabımızdan yapacağız arkadaşlar. Sanat kitabımızı alalım ve boyalarımızı alalım yanımıza. Evet, hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Ee, onuncu sayfadaki etkinliğimizi yapacağız. Picasso'nun Genç Kız Uyuyor tablosunu yapacağız birlikte. Bu tabloyu önce bir inceleyelim ve kime aitmiş bu tablo? Picasso'ya aitmiş değil mi arkadaşlar? Bu tablonun sahibini Picasso'yu daha önce hiç duymuş muydunuz? Evet, Picasso'yu daha önce duymamış olabilirsiniz. Picasso ünlü bir ressam arkadaşlar. Picasso ile ilgili bir link bırakacağım. Lütfen o linkten e, beni Picasso ile ilgili bilgileri öğrenip e, daha detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz. Ben size kısaca bahsedeyim, bahsetmek istiyorum Picasso'dan. Picasso dünyaca ünlü bir ressam arkadaşlar. İçinde yaşama sevinciyle dolu, güçlü, istikrarlı, sabırlı bir ressam. Resimlerinde özgürlüğe yer veriyor, çizgilerine özgür çizgilere yer veriyor ve bu resimleriniz ise tamamen özgürlükçü bir anlayışla sergiliyor Picasso. Bakın burada da göründüğü gibi bu tablomuzun ismi neymiş? Genç Kız Uyuyor tablosu. Bu tabloyu gördüğünde ne hissediyorsun, ne düşünüyorsun? Bir uyuyan genç kıza benzer bir resim var değil mi arkadaşlar? Evet. Genç kıza benzeyen bir resim var sayfada. Ne yapıyor sanki bu kız? Uyuyor değil mi? İşte Picasso bu resmi yaparken aslında önce e, duygularıyla hareket ediyor. Ne yapacağını önce hani ben bunu ya, illa e, şu resmi yapacağım diye başlamıyor. Eline bir kalem alıyor. Resmi çizmeye başlıyor. Ne hissediyorsa o anda o hissiyatını tablolarına aktarıyor Picasso ve böylece ortaya böyle harika bir resim çıkıyor arkadaşlar. Harika bir tablo çıkıyor. Picasso e, İspanya'nın Malaga şehrinde doğmuş bir ressam. Güzel Sanatlar Okulu'nu bitiriyor. Güzel Sanatlar Okulu'nu başarıyla bitiriyor ve o dönemlerde arkadaşlar, onun yaşadığı dönemlerde tabii ki de e, kolay e, süreçler yaşamıyor Picasso. E, zorluklar yaşıyor. Ama bu zorluklar onu resimden, e, onu bu çabasından kesinlikle alıkoymuyor. Aksine daha güçleniyor Picasso, daha hırslanıyor ve e, amacına e, ulaşıyor. Çok da güzel, çok da dünyaca tanınan e, iyi bir ressam ki bakın bizim önümüze kadar geldi. Şu anda etkinliğimize yer veriyoruz onu. Onu bütün dünya tanıyor. Picasso ile ilgili sizden ricam e, kısa bir araştırma yapıp ailenizle e, bu bilgileri ise bana videoda anlatmanızı istiyorum. Bu sizin ödeviniz öncelikle. E, ve e, size atacağım linki de mutlaka izleyin. Picasso ile ilgili bakalım o linkte neler anlatılıyor. Kısa bir çizgi filmine benzer bir link paylaşacağım sizinle arkadaşlar. Evet, e, bu resme bir bakalım lütfen. Bir inceleyelim şimdi etkinliğimizi. Etkinliğim tablomuzun ismi neymiş? Tekrar hatırlayalım. Genç kız uyuyor tablosu. Neler var tabloda? Uyuyan bir genç kıza benzer değil mi? Ee, bir figür var. Arkada hangi desenler var? Hangi renkler kullanılmış? Canlı renkler mi yoksa soluk renkler mi? Baktığımızda bu renkleri seçebiliyor muyuz gözümüzle? Evet, seçebiliyoruz değil mi? Sarıyı görüyoruz, maviyi görüyoruz, yeşili görüyoruz. Evet, arkadaki desenleri görüyoruz. Sence bu resim hayal ürünü mü, gerçek mi yoksa hayal mi? Gerçekte böyle bir kız olabilir mi? Böyle bir e, durum olabilir mi? Evet değil mi? Sanki bu ürün de şu kız gerçekten yatmış uyumuş. Normalde de biz bu, bu şekilde durabiliriz. Hani böyle hayali, e, gerçekte olmayan bir durum söz konusu değil bu tabloda. Evet. Şimdi bakın altta, altta e, tablomuzun büyütülmüş hali ve bizim boyamamız için bırakılan bir kısım var. Görebiliyoruz değil mi? Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi orayı kalemlerimizle buradaki renge, e, tabloya bakarak birebir aynı şekilde olacak şekilde boyamaya başlayacağız. Örneğin bakın kafası şöyle yeşil, yeşil bir renk var. Peki normal bir insanın insanda yüzünde böyle butonlar mevcut mudur arkadaşlar? Bizim ter <coughs> ten rengimiz bu şekilde midir? Özür dilerim. Değil mi? Bakın yüzünde mavi var, sarı var, kırmızı var, saçları farklı renklerde. Değil mi? Normalde insanlar bu şekilde e, rengarenk bir duruma sahip değiller. Ama Picasso e, bir, biraz da hayal ürününde de yer verdiği için evet normalde böyle bir e, bir kız olabilir ama bu renklere sahip, bu tonlara sahip bir tene, bir yapıya sahip olamayabilir. Değil mi arkadaşlar? Burada da işte Picasso'nun Neler hissettiğini, nasıl e, resim yaparken e, nasıl e, şey yaptığını, düşündüğünü, neler hissettiğini de anlayabiliriz. Bakın o kadar farklı renkler kullanmış ki, değil mi? Farklı bir yorum katmış Picasso. Sıradan değil. Evet, bu şekilde başlamış. Burada da altta şurada hafif bir sarılık koymuş. Normalde sarı ve yeşil saça sahip değiliz. Hatta burası beyaz kalmış. İsterseniz ten rengine boyayabilirsiniz. İsterseniz boyamayabilirsiniz. Yüzünün burası mavi. Şu kısmı. Şöyle mavi. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Hı hı, böyle. Peki bu, bu göz kısmı siyahlık var hafif. Değil mi arkadaşlar? Baktığımız zaman görebiliyoruz. Ay pardon, bu kahverengiymiş. Siyah kalem alıyorum. Şöyle pastel boyamla da geçebilirim. Ve üstünde kırmızı bir çizgi var. Mavi bir çizgi var. Ay, sarı bir çizgi var. Evet. Baktığımız zaman arkadaşlar bakın yüz kısmını hemen hemen benzetmeye çalıştım. Şu ağız kısmında hafif sarılıklar var. Sarı tonlar var. Ağzında, ağız kısmında baktığımda siyaha benzer bir ton var. Evet, bakın bakarak aynısını yapmaya çalışıyorum. Sizler de böyle yapıyorsunuz değil mi? Evet. Evet. Diğer gözümüz de siyah. Evet, şöyle yapıyorum. Ee, bakın burada kırmızı görüyorum tekrar. Kırmızı kalemimle devam ediyorum.
Evet, şöyle bu tarafa, ay o tarafa gitmemiş. Hemen düzelteyim. O tarafa mor tonu gitmiş şöyle. Bakın rengarenk karışık, çok dikkatli boyamamız lazım arkadaşlar. Dikkatimiz dağıldığı anda <laughs> böyle karıştırabiliyoruz. Evet, bakın buralarda farklı tonlar var. Ee, ben size örnek amaçlı bu kadar ilerledim. Şimdi e, zaman kaybetmemek için e, burada bırakacağım. Ben de devam edeceğim. Siz de lütfen evlerinizde devam edin bu çalışmanıza. Ee, bakalım kimler çok dikkatli boyayacak, kimler tabloyu, tablonun birebir aynı benzerini yapmaya çalışacak. En çok kimler benzetecek. Size güveniyorum. Çok dikkatli boyayın lütfen. Ee, zamanla yavaş yavaş, çok acele etmemeye çalışın. Çünkü dikkat, dikkatimiz dağıldığı anda, odaklanamadığımız anda karışıklıklar olabilir. Tablomuz çünkü çok renkli, çok dolu dolu bir tablo. Ee, ayrıca Picasso ile ilgili olan ödevimizi de sizden mutlaka bekliyorum. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum size. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.